Merhaba arkadaşlar, yeni bir video soru çözümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda polinomların bölmesiyle ilgili sorular çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bir px polinomunun x eksi a ile bölümünden elde edilen kalan PA'ya eşittir demiş. Okey. Px polinomu için P2 eksi P1 eşittir 0 eşitliği veriliyor. Px'in x kare eksi 3x artı 2 ile bölümünden elde edilen kalan kx olduğuna göre kx aşağıdakilerden hangisi olabilir? Hemen şöyle başlayalım. Px polinomu eşittir. Kime bölüyoruz? X kare eksi 3x artı 2 çarpı bx artı kx diyeceğiz. Bize buradan kx'i soruyor. Öncelikle şurayı çarpanlarına ayırıp sıfıra eşitleyelim. Diyorum ki x kare eksi 3x artı 2 eşittir 0 deyip bunun köklerini bulmam lazım. Eksi 2 eksi 1, burayı da xx olarak yazdık. Bu durumda x1 eşittir 2, x2 de eşittir ne geldi? 1. Kalan kısmına gelince hemen diyorum ki x yerine 1 vererek P1 polinomunu buluyorum. P1 eşittir. X yerine 1 verdiğim zaman burası 0 oluyor. Yani bu sonuç neye eşit olacak? K1'e eşit olacak. Bu burada kalsın. Sonra gidiyorum. X yerine 2 değerini veriyorum. Bu durumda da P2'yi buluyorum. P2 de buranın, yani 2 de buranın bir kökü olduğuna göre burayı 0 yaptı. Bu da nereye eşit olacak? K2 eşit olacak. İkisinin farkı P2'den P1'i çıkardığım zaman 0 oluyormuş. Bu ne anlama gelir? P1 eşittir P2. Eğer P1 P2'ye eşitse K1'in de K2'ye eşit olması gerekmez mi? Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Gideceğiz şıkların her birinde x yerine 1 de koysak 2 de koysak birbirine eşit gelip gelmediklerine bakacağız. Hadi o zaman şıklara bir bakalım. Geldim burada x yerine 1 yazarsam eğer 1 yazınca sonuç kaç geliyor arkadaşlar? 3 mü geliyor? 2 yazarsam sonuç 5 geliyor. Eşit olmadı. Cevabımız bu değil. Hemen buraya yazıyorum. 1 yazarsam 0 gelir. 2 yazarsam 2'den 1 çıktı 1. Eşit değil. Cevabımız değil. Gidiyorum buraya. 1 yazarsam eksi 1 gelir. 2 yazarsam 0 gelir. Cevabım bu da değil. Buna 1 yazarsam 1 gelir. 2 yazarsam 2 gelir. Değil. İşte bu bir sabit polinom ya da sabit fonksiyon, sabit sayı. Yani kx bir sabit olabilir demektir. Cevabımız Edirne'dir.
Güzel bir soruyla devam edelim. Px bir polinom olmak üzere Px eşittir x kare artı x bölü px eksi 1 olduğuna göre px aşağıdakilerinden hangisi olabilir? Bakın px bir polinommuş. Bunu çarpım olarak buraya gönderelim mi? İçler dışlar çarpımı yapalım. Bu durumda şu ifadeyi elde etmiş oluruz. Px çarpı px eksi 1 eşittir x kare artı x. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. Px birinci dereceden bir polinom olmalı ki px eksi 1 de birinci dereceden olur. İkisinin çarpımı ikinci dereceden bir polinom olsun. Devam edelim. Bu taraf zaten çarpanlarına ayrılmış. Şu tarafı çarpanlarına ayırıyorum. Yani x parantezine alıyorum. Burası x çarpı x artı 1. Böyle olabilir. Ya da eksi x parantezine almış olsak eksi x çarpı eksi x eksi 1 olabilir. Şöyle oluşabilecek çarpanlara baktım. Sonra gidiyorum. Diyorum ki bunlardan biri px, birisi de px eksi 1 olabilir. Yeni olabilirli sorumuz, yani gidip şıklara bir göz atalım. Bakın px, ben şunu söyleyebiliyorum. Px eşittir x olabilir. Px eşittir x artı 1 olabilir. Px eşittir eksi x olabilir. Px eşittir eksi x eksi 1 olabilir. Hangisi şıklarda mevcut? Baktık. İşte burada. Cevabımız ne olacak? Diyarbakır. Bu sorumuzda da bir px polinomunun x eksi n ile bölümünden kalan pn'dir. Artık bunu herhalde kafamıza yerleştirdik, ezberledik. Burayı sıfıra eşitliyoruz. Götürüp bunu polinomda yerine yazıyoruz. Px polinomunun bölümünden kalan x artı a'dır. Bakın hemen şurayı şöyle yazıyorum. Px eşittir x kare eksi 3x eksi 4'ü eksi 4'e 1 diye yazıp çarpanlarını ayırıp şuraya yazayım. X eksi 4 çarpı x artı 1 çarpı bx artı kalan. Kalan nedir? X artı a. P kare x polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan 36'dır. Öncelikle bizim polinomumuza bakalım, sonra buna geçiş yaparız. Bizi ilgilendiren kısma bakıyorum. Hangi çarpan bizi ilgilendiriyor? X eksi 4 çarpanı. O zaman ben şuradan yola çıkıyorum. Diyorum ki x eksi 4 eşittir 0 dersem x'e 4 değerini vermem lazım. Gidip x'e 4 değerini veriyorum. P4 eşittir 4 artı a. Bu bölgeyi 0 yapmış olduk. P4'ün bu şu anlama gelir. Px polinomunu x eksi 4'e böldüğüm zaman 4 artı a kalanını veriyor.
Gelelim soru kısmındakine. P kare x polinomunun x eksi 4 ile bölümünden kalan 36'dır. Eğer arkadaşlar p kare x polinomunun kalanı 36 ise her iki tarafı da kök içinde düşünüyorum. Kimin karesi 36'dır? Burası px'in karesidir. Burası artı 6'nın karesidir ya da eksi 6'nın karesidir. Neden bunu yapıyorum? TYT matematik işlerken bölme konusunda bir A sayısının x'e bölümünden kalan 3 ise bir A'nın karesinin x'e bölümünden kalan ne olacak? 3'ün karesi olacak. Böyle öğrenmiştik. Aynı şey burada da geçerli. Konumuz değişmiyor. Bu durumda diyorum ki P4 eşittir 6 olabilir ya da P4 eşittir eksi 6 olabilir. 4 artı A eşittir 6 dersem A değerim buradan 2 gelir. Şuradan 4 artı A eşittir eksi 6'dır dersem A değerim buradan eksi 6 eksi 4 eksi 10 gelir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye sormuş. 2 eksi 10'dan eşittir eksi 8 diye bulacağız cevabımızı. Şimdi çok beğendiğim bir soru tarzı bu soru. Px polinomunda yine x eksi a ile bölümünden kalan PA'ya eşittir demiş. Burada iç içe geçmiş polinomlar vermiş bize. Pnx n tane polinomun iç içe verilmiş hali. Örneğin diyor ki n eşittir 3 için p küp x eşittir p'nin içine bakın 3 tane polinom kullanmış. Bize soruda diyor ki p polinomu yani px polinomu x çarpı x eksi 1 olmak üzere P10x polinomunun x eksi 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın P10x ne demek? Şöyle P parantez P parantez P diye devam edecek. En son Px ile olayı bitirecek. Burada dikkat etmemiz gereken nokta burada kaç tane P var arkadaşlar? 10 tane P var. X eksi 1 ile bölümünden kalan kaç? Yani öncelikle bana P1 lazım. Gidiyorum. X yerine 1 yazıyorum. Bakın 1 çarpı 1 eksi 2. Buradan ne geldi? Eksi 1 geldi. Bir tane P'den kurtuldum. Bakın 9 tane P'ye düştüm. Orada X yerine ne yazacağım? Eksi 1. Eksi 1'i yazıyorum. Eksi 1 çarpı eksi 1 eksi 2. Burası 3 geldi. Bir tane daha P'den kurtuldum. 8 tane P kaldı. Bu sefer 3 yazıyorum. Eşittir. Hemen gittim. 3 çarpı 3 eksi 2'den yine 3 geldi. Acaba 3, 3 diye devam mı ediyor dedim ama emin de olamadım. Hadi bir adım daha yapalım. Gideceğim x yerine 3 yazacağım. Tabii ki de aynısı gelecek. Yani daha devam etmenin anlamı var mı? Yok. O zaman ben bu şekilde devam edip birinciyi yaptım, ikinciyi yaptım, üçüncüyü yaptım, 10.'yu yapsam bile şunu elde edeceğim. P3 eşittir 3 çarpı 3 eksi 2 eşittir 3. Demek ki benim buradaki sonucum kaçmış? 3'müş. Bu tarz soruları gördüğümüz zaman gözümüz korkuyor. Arkadaşlar gözümüzü korkutacak hiçbir şey yok. Bunlar muhakkak bir noktada kendisini tekrar edecek demek. Biz sakin olalım. Birinciden başlayalım. En fazla 4 tane yaparız. Sonrası kendisini tekrar edecektir. Son bir soru daha çözüp sizlere veda edelim. Bir araç kilometre uzunluğundaki bir yolu x eksi 2 saatte gitmiş ve aynı yolu kullanarak x eksi 4 saatte geri dönmüştür diyor. Bu aracın tüm yolculuk boyunca ortalama hızı kaçtır diye soruyor. Bakın arkadaşlar, öncelikle ortalama hız formülünü bilmemiz lazım. Bu formül olur olmadık yerde karşımıza çıkabilen bir formüldür. V ortalama eşittir. Toplam yol, yolu ne ile gösteriyorduk genelde? X1. Toplam yol iki durum için yazıyorum. Bölü toplam zaman. Zamanı da ne ile ifade ediyoruz? T1 ile T2 ile. Ortalama hız formülünün genel kuralı bu. Bunu bileceğiz. Karşımıza nereden çıkacağı belli olmaz. Şimdi gelelim sorumuza bakalım. Bakın bu yolu bir kere gidiyor, bir kere giderken alıyor, bir kere de dönerken alıyor. Yani ne diyeceğim? Bu yol, toplam yol nedir? Bu yolun iki katıdır. 2 çarpı 2 kere aldığı için. Bakın bunu da yazarken 2x ortak parantezini alabilirim. 2 her yerde ortak, x de her yerde ortak. 2x ortak parantezini alıyorum ki ben bunu daha sonra sadeleştirmem gerekiyorsa kolaylaşsın. İşlemi iki kere yazmak zorunda kalmayayım. 2x'in ortak parantezini aldım. Burada x kare kaldı. Buraya bakıyorum. 2'yi aldım. X'in bir tanesini aldım. Eksi 5x kaldı. Burada 2'yi aldım. X'i aldım. 6 kaldı. Aşağıya da toplam zamanı yazacağım. Bir zamanı x eksi 2 idi. Artı ikincisi de x eksi 4. Eşittir. Yukarıda 4x'im oldu. Burayı çarpanlarını ayırayım. Çarpımları eksi 5 artı 6'yı toplamları da eksi 5'i versin diye eksi 3 ile eksi 2 diye yazdım. Yani orayı yazarken ne olarak yazacağım arkadaşlar? X eksi 3 çarpı x eksi 2.
Aşağıdakini de toplayalım bakalım. 2x eksi 6. Alt tarafta 2'nin ortak parantezini alabilirim. 2 hem burada hem burada mevcut. Devam ediyorum. 4x çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 2 bölü alt tarafı 2'nin ortak parantezini alıp yazarsam eğer 2 parantezini aldım. X eksi 3 olarak geldi. Hemen yapacağım işlemle sadeleştirme. Sadeleştirebileceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Bakın x eksi 3, x eksi 3 ile sadeleşti. Bu birincisi. 2 de buradaki 4 ile sadeleşir. 2 ile 4'ü sadeleştirdiğim zaman burada ne kalacak? 2 kalacak. Bu durumda bakın yukarıda 2x çarpı x eksi 2 kalmış oldu. İkisini de çarpıyorum. 2x ile x'i çarparsam 2x kare. 2x ile eksi 2'yi çarparsam eksi 4x diye ortalama hızımızı bulmuş oluruz arkadaşlar. Bakıyorum cevabım nerede? Diyarbakır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar dilerim.